Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü sistemimizin ismi T R X altı yüz altmış altı nokta net. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabitlediğim bu linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-posta adresi, şifre, çekim şifresi yazıp ardından kaydol demeniz sisteme kayıt olmak için yeterli oluyor. Şimdi ben daha önce sisteme kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmadım. Şimdi buraya geldiğimizde dostlar burada bizleri son duyuru kısmı karşılıyor. Son duyuru kısmında sistemle alakalı bilgiler var dostlar. İşte birinci seviyeden kayıtlı otuz tron temel hesabımıza ekleniyor. İkinci seviyeden yirmi tron, üçüncü seviyeden on tron. Referans kazancı olarak da A kişisinden yüzde on, B kişisinden yüzde beş, C kişisinden yüzde iki kazanıyoruz. Onun dışında şöyle sonraki dediğimde burada bizi günlük kazançlar karşılıyor. Burada bakın kendi resmi web siteleri, beyaz kağıtları, telegraf grupları, telegram hatları vesaire. Bakın burada beyaz kağıtları var, kırk sayfalık. Burada kendi telegram grupları var, telegram yardım hatları burada Rich T R X diye. Onun dışında şimdi günlük kazançlara bakalım hemen. Şöyle bildirim kısmına tekrardan bir basalım dostlar. Bakın bu arada yirmi Mart'ta, yani yedi gün olmuş, bir haftadır sistem aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle bakın şimdi günlük kazançlara hemen bir gelelim. Günlük kazançlarda beş tronla otuz bin tron arasındaki yatırımlarda günlük yüzde beş buçukluk bir kazancımız oluyor. Yani aynı BoliTRX mantığında. Umarım bu da BoliTRX kadar uzun gider ve BoliTRX'ten daha fazla gider. Çünkü daha güzel kazançlar elde etmiş olabiliriz. otuz bin ile iki yüz bin tron arasında yüzde altı buçuk, yüzde altı nokta altmış günlük. iki yüz bin ile beş yüz bin arası yüzde yedi nokta yetmiş, beş yüz bin ile sekiz yüz bin arasında yüzde sekiz nokta doksan, sekiz yüz bin ile bir milyon arasında yüzde on bir nokta seksen, bir milyonla bir milyon sekiz yüz bin tron arasında yüzde on üç nokta elli ve bir milyon sekiz yüz bin trondan fazla yatırımda ise günlük yüzde on yedilik bir kazancımız oluyor dostlar. Günlük minimum para çekme miktarı yüzde beş buçuk, maksimum da yüzde on yedi diye burada yazmış zaten. Yani sistem gayet güzel, günlük kazançları da gayet güzel. Yaklaşık on on beş günde, on beş on altı günde sistemde yatırdığınız miktarın amortisini yapabiliyorsunuz. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olayım. Şimdi dilerseniz nasıl sisteme yatırım yapılır onu göstereyim. Sisteme yatırım yapmak için para yatırma kısmına giriyoruz. Bizlere burada vermiş olduğu Tron adresini kopyalayıp kendi borsamızdan Tron kısmından yatırım yapabiliyoruz. Ben bunu hemen yapıştırdım. otuz Tron yatıracağım dostlar. otuz yazdım. Send dedim. Sign dedim. Şimdi birazdan hemen zaten yatırım hesabıma yansımış olacak. Şöyle hemen done dedim. Şu an hemen sayfayı yenileyim. Bakın şu anda hesabımızdan Tron düştü dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemde şu anda yatırımımız birazdan geçecektir. Ben şimdi hemen videoyu durduruyorum. Sisteme yatırım geçişine tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız başarılı geçti. Şarj tamamlandı kısmına bastığımızda bakın başarılı gönderildi dedi ve şu anda toplam bakiyemiz yirmi tron değil otuz tron şu anda artmış oldu. Benim kısmına geldiğimizde de burada toplam miktarımız, depozito miktarımız otuz tron olarak gözüküyor dostlar. <coughs> Şimdi dilerseniz hemen bir çekilme kısmına basıp buradan bir çekimimizi yapalım. Günlük olan bir nokta altmış beş tronluk bir çekim bize günlük çekimi verdi.
Zaten biliyorsunuz yüzde beş buçuğu veriyor. otuz tronun yüzde beş buçuğu bir nokta altmış beş. Buraya kendi çekim adresimi girdim. Buraya da çekim şifremi girip ardından onayla dediğimde çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. Bakın burada bize bir doğrulama bildirimi geldi dostlar. Görüyorsunuz şu anda. Burada bize bir doğrulama bildirimi istiyor. Bağlantıyı aç dedim. Burada bakın Rich T R X'e girip bunu yazmamızı istiyor. Hemen şöyle gelip yazacağım. Şöyle hemen geleceğim. Kaç ne, ne dedi? iki yüz yirmi altı üç yüz yetmiş dört. iki yüz yirmi altı üç yüz yetmiş dört. Bunu buraya yazdık. Ardından bizde zaten doğrulandı diye bir mesaj gelecek şimdi. Bekliyoruz. Bakın Rich T R X'ten şu anda bir mesaj gelmesini bekliyoruz. Onayladıktan sonra bize verified diye bir mesaj gönderiyor. Ardından rahatlıkla çekimlerimizi yapabiliriz. Evet, şu anda bakın it has been processed successfully for you, thank you dedi. Şu anda çekimlerimiz açıldı. Ben de Telegram'dan çıkabilirim. Şimdi tekrardan bir denediğimizde olacaktır. Şöyle onayla dedim. Bakın evet, şu anda niceliksel karını toplayın dedi. Bu da ne oluyor diye sorarsanız ticaret kısmına girdiğimizde bizlere her yirmi dört saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin yüzde beş buçuğunu burada bizlere veriyor. Ve bu bakiyeyi toplamazsak çekim yapamıyoruz. Bakın al dedim. Şu anda buradaki dört yüz seksen sekiz nokta seksen dört tronu topluyoruz. Topladıktan sonra hemen çekimimizi yapabileceğiz. Yani bu tür şeyler güvenlik açısından güzel şeyler. Hani güvenliği sağlıyor diyebiliriz. Onayla dedik. Evet, şu anda çekilme dedikten sonra buraya gelip bir nokta altmış beşi yazdım, adresimi yapıştırdım. Çekim şifremi girdim ve onayla dediğimde şu anda çekimimiz gerçekleşmiş oldu. Ben videoyu durdurmayacağım. Birazdan zaten ödeme gelir. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistemler zaten biliyorsunuz artık hepsi anında ödeme yapıyor. Şimdi dilerseniz bir tekrardan sizlere sistemin detaylıca bir özetini geçeyim. Bildirim kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı tüm bilgileri görebiliyoruz. Ne kadar, ne zaman yayınlandığı vesaire burada gözüküyor. Sistem yirmi Mart'ta açılmış dostlar, buradan bunu anlayabiliyoruz. Burada kendi beyaz kağıtlarından, Telegram gruplarından vesaire bahsediyorlar. Bizi en çok ilgilendiren kısım günlük kazancın beş tron ile otuz bin tron arasındaki yatırımlarda günlük yüzde beş buçuk olması. Hani biraz daha ilgilendiren otuz bin ile iki yüz bin arasında yüzde altı nokta altmış tron. Daha da ilerisi zaten yatırım yapan olmuyor. O yüzden onları söylememe bile gerek yok ama zaten başta da söylemiştim. Zaten burada da görüyorsunuz rakamları, kendinize bakabilirsiniz videoyu durdurup. İsterseniz kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorumlarda sistemin kayıt linki var. Oradan girip de kendinize detaylıca bakabilirsiniz. Onun dışında para yatırma kısmına girdiğimizde bizlere burada bir Tron yatırım adresi veriyor. Bu her hesaba özel bir adres. Yani size de aynı adresi vermiyor. Bunu kesinlikle düşünmeyin. Farklı farklı adreslere yatırım yapıyoruz ki bir karışma olmasın diye. Buradaki yatırım adresini kopyalayıp kendi borsamızdan yatırım yaptığımızda yatırım onaylandıktan iki üç dakika sonra hesabımıza para yansımış oluyor dostlar. Şarj tamamlandı dedikten sonra. Çekilme kısmından çekimlerimizi yapabiliyoruz. Temel hesaptan günlük çekimimizi yapabiliyoruz. Promosyon hesabından ise kendi referanslarımızdan gelen komisyonları çekebiliyoruz. Referans komisyonu nedir diye sorarsanız paylaş kısmına geldiğimizde burada bizlere vermiş olduğu referans linkini başka insanlarla paylaşıp o insanların yatırım yapmasını sağlarsak yatırım yaptıkları miktarın bilmem yüzde kaçı, yüzde on, yüzde beş, yüzde iki olarak değişiyor. Yani biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. Onun yüzde on komisyonu buradaki promosyon hesabına düşüyor.
A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden gelen komisyonun yüzde beşi buraya düşüyor dostlar. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de gelen yatırımın yüzde ikisi de buraya yine düşüyor. Bu şekilde bir referans kazanç sistemi de var dostlar. Yani üçlü referans sistemi deniyor buna zaten. Takım kısmına geldiğimizde de burada üçlü referans sistemimizden gelen komisyonları, ne kadar kişi var üyemizde falan filan hepsini burada takip edebiliyoruz. Uygulama kısmından sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz dostlar. Hemen onun aşağısında temel hesabımızda ne kadar bakiye var, promosyon hesabımızda ne kadar bakiye var hepsini buradan detaylıca görebiliyoruz. Ticaret kısmına geldiğimizde de burada kendi ticaret karımızda biriken bakiyeleri alabiliyoruz. Dediğim gibi gelen tronları çekmezsek ödeme alamıyoruz dostlar. Ayrıca zaten az önce de gördüğünüz Telegram'dan bu şekilde doğrulama yaptıktan sonra ödemelerimizi alabiliyoruz. Buradaki logoya bastığımızda da günlük gelirlerimiz vesaire burada karşımıza çıkıyor. Paylaş kısmına geldiğimizde burada kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Tekil olarak da burada davet kodumuz yine yer alıyor. Benim kısmında da yine aynı şekilde yatırımı ve çekimleri buradan da yapabiliyoruz. Toplam yatırdığımız miktar, takımımızı buradan da takip edebiliyoruz. Finans kayıtlarında yatırım ve çekimleri detaylı olarak takip edebiliyoruz. Dilersek buradan filtreleyip daha da detaylı inceleyebiliyoruz. Temele geçiş kısmında kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Bildirim kısmından bildirimleri takip edebiliyoruz. Aynı buradan edebildiğimiz gibi. Çıkışa basarsak sistemden çıkış yapıyor. Giriş şifresini değiştirdi. Kendi giriş şifremizi değiştirebiliyoruz. Güvenlik parolasını değiştirdi ise kendi çekim şifremizi buradan değiştirebiliyoruz. Ayrıca ekstra güvenlik olması için Google kimlik doğrulayıcı da buradan ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olmak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya yorumlarda bulunan linkten buraya girip üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir sıkıntınız olursa buradan kulak işaretine basıp sistemin yardım hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Ki zaten illa olacaktır çünkü çekimlerde biliyorsunuz az önce de gördüğünüz doğrulama istiyor. Ve bu doğrulamayı bu Telegram adresine yazarak yapabiliyoruz dostlar. Onun dışında buradan dilde değiştirebilirsiniz. Sistem bu şekilde. Dediğim gibi videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetme zorunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videonun bahsettiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sistemlere yatırım yaparken dikkatli olun. Üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın. Çünkü dediğim gibi bu sistemler her an kapanabilecek sistemler ve çok riskli sistemler. Diyeceklerim bu kadar. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.